Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesinde niyet ettim. Yani yirmi sekiz Şubat Cuma akşam yatsı arası kılabilirsiniz. Yatsıdan sonra teravihlerden sonra kılabilirsiniz. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için Ramazan-ı Şerif'in ilk gece namazını kılmaya diye niyet ediyorsunuz. İki rekat kıymetli kardeşlerim. Bir rekatta Subhaneke, Euzu Besmele, Fatiha. Fatiha'dan sonra bir tane İnna enzelnahu fi leyletil kadir, Kadir suresi. İkinci rekatta da Fatiha'dan sonra bir tane Kadir suresini okuyorsunuz kıymetli kardeşlerim. İki rekat bu şekilde bu namaz kılınıyor. Kadir suresini bilmeyenler, yani daha önümüzde birkaç gün var aslında, ezberlenebilir. Kolayına kaçmayalım kıymetli kardeşlerim. Bu sureleri ezberlemeye çalışalım. Ama ezberleyemeyenler, yetiştiremeyenler iki rekatta da bir tane İhlas-ı Şerif okusunlar. Bu namazı yirmi sekiz Şubat Cuma akşam yatsıdan sonra o gece kılanlar Ramazan-ı Şerif'in oruçları onlara kolay gelecek, teravihleri onlara kolay gelecek, ibadetleri kolay gelecek. Ve Allahu Teala onların Ramazanlarını kabul edecek, oruçlarını, teravihlerini kabul edecek ve kıymetli kardeşlerim bir sene rızık, bolluk, bereket görecekler. Rabbim kılmayı, amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Paylaşın, insanları haberdar edin kıymetli kardeşlerim.